Merhabalar, ben Yıldırım. Sizlere bugün bu videoda mobil oyun sektöründeki şans faktöründen bahsedeceğim. Hemen videomuza geçelim. Evet, şans faktörünü anlatmak için yine şu şekilde bir grafik vesaire hazırladım sizlere daha iyi anlatabilmek için. Öncelikle bu şans faktörünü sizin çok iyi bir şekilde anlamanız gerekiyor. Şans faktörü denen bir şey gerçekten de bu sektörde var. Hatta bu sektörde var demeyeyim. Yani bu mobil oyun sektöründe şans faktörü var demiyorum bakın. Veya internetten para kazanma sektöründe şans faktörü var demiyorum. Hayatın her yerinde bir şans faktörü var ve bu şans faktörünü de bilmeniz size bir avantaj sağlayacaktır. Sonuçta eğitimin iyisi kötüsü olmaz. Bence bu önemli bir konu, bu yüzden bunun da eğitim videosunu çekiyorum. Tabii ki bunun daha önceden çekilmiş bir eğitim videosu vesaire olmadığı için bunun ismini ben belirliyorum. Yani ben şans faktörü dedim. Belki başka bir şeydir. Yani kader mi, kimisi kader der, kimisi kısmet der. Her neyse önemli değil. Ben bunu belirleyen kişi olduğum için zaten biliyorsunuz mobil oyun sektöründe birçok şeyi ben belirliyorum. Benden önce video çeken olmadığı veya oyun yöneticileri olmadığı için birçoğu şeyi ben belirliyorum, ben isimlendiriyorum. Buna da şans faktörü dedim. Siz farklı bir şey de söyleyebilirsiniz. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Benim için fark etmez. Şimdi bu şans faktörü öncelikle sadece mobil oyun sektöründe yok. Sadece internetten para kazanma sektöründe de yok. Dünyanın her yerinde, her şeyde şans faktörü denen bir şey var. Öncelikle bu şans faktörünü size bir örnek ile çok kolay bir şekilde anlatacağım. Sonradan da mobil oyun sektörü üzerinde bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle basit bir örnekle anlatmaya başlayayım sizlere. Şimdi bir dükkan sahibi olduğumuzu düşünelim. Bir börekçi olduğunu düşünelim. Ya dükkan sahibi diyorum. İster börekçi, ister simitçi veya fark etmez kuaför olsun. Hiç fark etmez. Örnek vermek için söylüyorum. Bunu gün sayısı, yani bugün ile yarını karşılaştırma gibi yapacağım buradaki örnekte. Birinci gün, ikinci gün yaptım. Şöyle yapalım. Dükkanın önünden geçen kişi sayısı. Bizim bir dükkanımız var. Dükkanımızın önünden birinci gün, yani bugün diyelim bin kişi geçti. Tamam mı? Dükkanımızın önünden bin kişi geçti ve bu bin kişiden sadece yüz kişi bizim dükkanımıza girdi. Zaten buradan görüyorsunuz, gördüğünüz gibi şuraya bakabilirsiniz. Dükkana giren kişi sayısı da yüz kişi oldu. Ve biz dükkanımıza giren yüz kişiden o gün iki bin T L bir para kazandık. Değil mi? Bu güzel bir rakam. Büyük ihtimal şans bizim için yaver gitmiştir. Süper olmuştur. Şimdi düz mantık ile şunu düşünebilirsiniz. Bugün bu sayıları biliyor olsanız, eğer ki dükkan önünden geçen kişi sayısını biliyor olsanız dükkan sahibi olarak dersiniz ki benim dükkanımın önünden bugün bin kişi geçti. Dükkana yüz kişi girdi. iki bin T L para kazandım. Eğer ki dükkanımın önünden bin kişi değil de beş bin kişi geçseydi dükkanıma da o zaman beş yüz kişi girerdi. Haliyle ben de on bin T L para kazanırdım diye bir hesap yapabilirsiniz, değil mi? Buradaki hesaba göre öbür günü siz hesaplayabilirsiniz düz mantık olarak. Ancak şans faktörü bunu değiştirebilir. Nasıl değiştirebilir? Sizin istediğiniz şey olsun, tamam. Dükkanınızın önünden dün bin kişi geçtiydi. Bugün beş bin kişi geçsin. Yani şans faktörü sizin için artsın. Çok fazla kişi geçsin dükkanınızdan. Ancak sizin yaptığınız hesap tutmayabilir. Neden tutmayabilir? Çünkü dükkanınızın önünden ertesi gün beş bin kişi geçebilir. Ancak dükkanınıza beş bin kişiden sadece on kişi girebilir. Bakın bu ihtimaldir, bu olabilir. Yani bunu biz hepimiz yaşıyoruz. Yani ailemiz de yaşıyor, babamız da yaşıyor. Mesela benim babamın dört yol ağzında baybayan kuaförü var şimdi. Hatta şöyle söyleyeyim. Hiç dükkana kimsenin girmediği gün bile oluyor. Yani dört yol ağzı düşünün. Ama dükkana kimsenin girmediği, bir kuruş dahi kazanamadığı, siftah yapamadığı gün oluyor. Bakın bu Mümkün bir şey mi? Normalde dört yıl ağzında bir dünya kişi geliyor geçiyor. Binlerce, on binlerce kişi geliyor geçiyor. Ancak kimse o dükkana girmeyebilir. Ve babam o gün hiç para kazanamayabilir. Bu bir ihtimaldir. Bu herkesin yaşadığı şeyler. Aslında bunu anlatmaya gerek yok. Ancak bunu yine de bilmeyen kişiler varsa ben bunu anlatmak istiyorum tabii ki. Dükkanın önünden beş bin kişi geçti. Ancak dükkanımıza on kişi giriş yaptı. Ve bu dükkanımıza giren on kişiden biz sadece ve sadece yüz T L kazandık. Ancak şöyle de bir şey olabilirdi. Dükkanımıza on kişi girerdi ve bizden dükkanımız börekçi dükkanı değil de farklı bir dükkan olduğunu düşünelim. Dün alışveriş yapan kişi yüz kişiydi. iki bin T L kazandık. Ancak bugünkü dükkanımıza giren on kişiden de iki bin T L kazanabiliriz. Çok fazla bir alışveriş yapar. Yüklü miktarda bir alışveriş yapar. Daha çok kazanmamız da muhtemel. Yani şans faktörü bunu da etkileyebilir. Ancak düz mantık olarak bakacak olursak tabii ki de yüz kişi on kişiden daha fazla kazandıracak diye düşünürsek, bugün de on kişi dükkanımıza girdiğini varsayarsak kazanılan para da büyük ihtimalle düşecektir. Şans faktörü aslında bu kadar basit bir şey. Ve bu şans faktörünü neden dükkan sahibi börekçi diye örnek verdim? Çünkü bu hayatın her yerinde olan bir şey. Sadece mobil oyun sektörü için değil veya internetten para kazanma sektörü için değil. Şimdi bir şey söyleyeceğim, çok saçma gelecek ama videoyu çekiyorum çekiyorum. Videoyu çekerken kapının önünden patatesçi soğancı geçiyor, tamam mı? İşte soğancı geldi diyor. Yani bu saate kadar işte kapının önünden hiçbir şey geçmedi. Ne ambulans geçti, ne işte patatesçi geçti. Hiçbir şey geçmedi. Çok sessizdi. Ben video çekmeye başladım. İşte patatesli geçiyor. Bu bir nedir? Şans faktörüdür. Şanssızlık yani bu. Videoyu haliyle üç beş defa kesmek zorunda kaldım. Tabii siz bunu fark etmeyeceksiniz. Sıkıntı yok. Ancak gördüğünüz gibi şans faktörü yakamı bırakmıyor. Burada bile bir şans faktörü var. Her neyse. Tamam, gitti. Videomuza devam edelim. Nereden örnek vereceğim? Şimdi mobil oyun sektörü üzerinden örnek vereceğim. Çünkü bizim işimiz mobil oyun. Biz paramızı mobil oyundan kazanıyoruz. Haliyle bizim şans faktörünü mobil oyun sektöründe anlamamız gerekiyor. Mobil oyun sektöründe bu iş nasıl oluyor? Gelin beraber anlatayım size. Şimdi A oyun yöneticisi yazdım. Bir yere de B oyun yöneticisi yazdım. İşte bu benim olduğumu varsayalım. Bu benim, bu da benim arkadaşım. Veya bu benim arkadaşım, bu benim. Hiçbiri fark etmez. Şimdi anlayacaksınız ne demek istediğimi. İkimiz de aynı reklam bütçesi yapıyoruz. Rakamlar buradaki gördüğünüz rakamlar tabii ki. Salladığım herhangi bir değeri yok. Günlük reklam bütçeniz üç T L'de olabilir, beş T L'de olabilir, on T L'de, yüz T L'de olabilir. Fark etmez. on T L'ye örnek aldım. Ben bugün on T L reklam yaptım diyelim. Arkadaşım da on T L reklam yaptı. Benim yaptığım reklamdan bana elli kişi geldi. elli tane oyuncu oyunumu indirdi. Bakın aktif oynadı demiyorum. Oyunumu indirdi. Arkadaşımın sadece yirmi kişi oyununu indirdi. Bu mümkün mü? Evet mümkün. Bu olabilir. Siz reklam yaparsınız. Bir gün oyununuzu otuz kişi indirir, bir gün elli kişi indirir, bir gün hiç indirmeyebilir. Gerçi in genelde indiriyor çünkü şöyle bir şey var. İndirme başı maliyet ödüyorsunuz. Oyununuzu genelde indirirler. Yani indirme konusunda pek sıkıntı olmaz. Bu kadar büyük farklar olmaz. Ben sadece örnek vermek için yapıyorum. Ancak farkın olduğu yeri şimdi size anlatacağım. Diyelim bu şekilde diyelim. Bana elli oyuncu geldi. Arkadaşıma yirmi oyuncu geldi. Ve benim oyunumu gelen oyunculardan sadece elli kişi geldi ya. Benim oyunumu aktif şekilde oynayan kırk kişi oldu. Benim oyunum kırk kişi aktif şekilde oynuyor. Arkadaşımın oyunu sadece beş kişi aktif şekilde oynuyor. yirmi kişi oyununa geldi. Diğer on beş kişi ne yapıyor? Oynamak zorunda mı? Hayır, oynamak zorunda değil. Bizim için önemli olan şey nedir biliyor musunuz mobil oyun sektöründe? Reklam göstermek. Yani bizim oyunumuzun indirme sayısı önemli değil. Bizim oyunumuzun aktif oyuncu sayısı önemli. İsterse oyunumuzu bir milyon kişi indirsin. O oyunu indirip oynamadıkça bize bir kazanç sağlamayacaktır. Yani biz indirmeden para kazanmıyoruz. Biz aktif oyuncudan para kazanıyoruz. Aktif oyuncudan neden para kazanıyoruz? Çünkü aktif oyuncu oyunumuzun içinde oyun oynarken reklam görüyor. Haliyle biz aktif oyuncudan para kazanıyoruz. Oyuncumuzun aktif olup olmadığını nasıl anlarız? Ya bu düz mantık olarak söyleyeceğim. Çok basit. Para kazanıyorsak oyuncumuz aktiftir. Para kazanmıyorsak aktif değildir. Yani bunu anlayacağım diye uğraşmaya gerek yok. Bu kadar basit aslında. Şimdi benim oyunumu kırk kişi oynadı. kırk kişi oynadı benim oyunumu ve ben yirmi T L kazanç elde ettim. Ben on T L reklam yaptım. Bu rakamlar sallıyorum. Böyle bir veri bu arada yok. on T L reklam yapacağım o gün. İlk yaptığım on T L reklamdan yirmi T L reklam gelecek diye bir şey yok. Rakamları sallıyorum, bilin. Böyle bir şey yani yok. yirmi T L para kazandım. Arkadaşım da on T L reklam yaptı. Oyununa yirmi kişi geldi. Ancak oyuncularından aktif olarak beş kişi oynadı ve üç T L kazanç elde etti. Değil mi? Bu olabilir ve ben bunun aynısını öbür gün yaşayabilirim. Yani bu arkadaşım olduğunu varsaymayalım. Bu benim birinci günüm, bu da ikinci günüm olduğunu varsayalım. Ben bugün on T L reklam yaptım. Oyunuma elli kişi geldi. O gün kırk kişi oyunuma aktif oynadı, yirmi T L kazandım. Ertesi gün yine on T L reklam yaptım. Oyunuma yirmi kişi geldi bu sefer. Oyunum aktif beş kişi oynadı ve ben üç T L kazandım. Bu benim başıma da gelebilir. Yani bu şans faktörü benim ne kadar kazanacağımı etkileyebilir. Ancak bu şans faktöründe de şöyle bir ilginç bir şey de var. Bu şans faktörü kısa vadede bizim işimize yarıyor. Yani uzun vadede mesela ben şu an çok fazla sayıda oyunum var. Yıllardır bu sektördeyim. Şu an benim şansım yaver gitmese bile, yani ne bileyim oyunumu bugün hiç kimse oynamasa bile bu şans faktörü bana etki etmez. Bugün kazanmam, yarın kazanırım. Veya bir oyunumu bugün hiç kimse oynamadı. O oyundan hiç para kazanmadım varsayalım. Benim için fark etmez, diğer oyunumdan oynarlar. Yani siz uzun vadede bir şey yaptığınız zaman bu şans faktörü size bir şey kazandırmaz. Yani şansınızın yaver gitmemesi pek etki etmeyecektir. Yani şöyle düşünün, Enes Batur diyelim. İyi bir YouTuber arkadaşımız, biliyorsunuzdur herhalde. Adam bugün diyelim on milyon izleniyor. Yarın beş milyon izlensin, ne olur? E kazancı yarıya yarıya düşer ama ne olur, bir şey olur mu? Hisseder mi? Bence hissetmez bile. Yani bu da aslında böyle kısa vadede sizi evet şans faktörü üzebilir, ancak şöyle de bir şey var, sevindirebilir. Yani yüzde elli elli şansınız ya yaver gider ya da şansınız yaver gitmez. Bu sizi üzebilir, sevindirebilir, böyle şeyler yaşayabilirsiniz. Ancak şansınız yaver de gidebilir. Bunun tam tersini düşünelim. Bugün on T L reklam yaptınız. Oyunuza yirmi kişi geldi. Oyunuza gelen kişilerden beş kişi oynadı, üç T L kazandınız. Dediniz böyle bir şey mi olur dedim. Çok şanssızım dediniz. Az para kazandım dediniz. Bu ikinci günde böyle olabilir. Üçüncü günde böyle olabilir. Ancak beşinci gün şansınız yaver gitmeye başlar ve ne olur? Hiçbir şey değişmez. Siz devam edersiniz. İşinize odaklanırsınız. Ne kadar kazandığınızı umursamazsınız. Çünkü bir işe yeni girmişsinizdir vesaire. Haliyle yine aynı reklamı yaparsınız. Bu sefer aktif oyuncu sayınız daha fazla olur ve kazancınız yükselir. Yani bu şans faktörü size Yarar da sağlayabilir, zarar da sağlayabilir. Yani bu şans faktörü hayatın her yerinde var. Bunu kabullenmeniz gerekiyor. İşte arkadaşım on T L reklam yaptı, o on T L reklam yaptı, o benden fazla kazanıyor, ben az kazandım. Olabilir. Aynı şeyi yapsanız, aynı yöne, oyunu yönetseniz bile şans faktörü sizi, sizin kazancınızı etkileyebilir. Bu böyledir. Sadece mobil oyun sektörü için geçerli değil. Yani bu şans faktörünü öncelikle kafanıza fazla takmayın. Bu şans faktörü böyle çok ahım şahım her şeyi değiştiren bir şey değil. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ben şimdi bu sektörde başarılı olduğumu düşünüyorum. Yıllarımı verdim. Diyelim başarılı olduğumu varsayalım. Ben başarılıyım. Ancak bu şans faktörü bana artı mı sağladı? Yani bu şansım yaver gittiği için mi başarılı oldum? Ya bence değil. Çünkü benim de şanssız olduğum günler oldu. Hiç kazanmadığım günler oldu. Reklamlarımın gittiği günler oldu. Kazancımın yükseldiği günler oldu. Ben bu şans faktörünü yaşadım. Yani bunu herkes yaşıyor. Yani yaşamama gibi şansınız yok. Öncelikle bunu bilin. Yani işte şanssız oldunuz. İşte oyunuza bir hafta hiç kimse girmedi. Kazanç elde edemediniz. Para kazanamadınız. Diğer haftada bu böyle olacak diye bir şey yok. Yani işte ben sektörde başarısız oldum. Neden başarısız oldum? İşte şansım yaver gitmedi. Şans faktörü benim yanımda olmadı diyerek kendinizi kesinlikle avutamazsınız. Yani bu şans faktörü sizi başarısız edemez. Yani böyle bir ihtimal yok. Şans faktörü evet etkileyebilir. Ancak şans faktörü sizin başarılı veya başarısız olmanızı sağlayamaz. Yani bunu yapabilecek güçte bir şey değildir. Ancak yine de bu şans faktörünü bilmeniz önemli. Yani şunu anlamanız gerekiyor. Bugün bu kadar kazandım. Yarın bu kadar kazanabilirim. Bu olabilir. Veya bugün bu kadar kazandın. üç T L kazandın. Yarın yirmi T L kazanabilirsin. Bu ihtimaller var. Bunu kabullenmeniz gerekiyor ki biliyorsunuz bir tane kazanç rekoruyla ilgili bir video çekmiştim. İsterseniz üst kısma bırakayım. Orada bir günde sekiz yüz T L kazanıyorum. Ertesi gün beş yüze düşüyor. Bu nasıl bir düşüş? üç yüz T L düşüyor değil mi? Demek ki nasıl düşüyor? Şans faktörü burada bir etki ediyor. Ancak şöyle de bir şey var. yüz T L kazanırken bir bakıyorum öbür gün üç yüz T L kazanıyorum. üç yüz T L kazanırken bir bakıyorum altı yüz T L çıkmışım günlük. Bir bakmışım sekiz yüz yirmi dokuz T L'ye çıkmışım. E şans faktörü demek ki bir şekilde bunlarla oynuyor. Yani kazancınızın azalması, çoğalması vesaire burada şans faktörü etki edebilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.